Demir çelik ayaklı, 5 mm çelik ayaklı delmesiz kolçağımızın montajını anlatacağız. Ürün iki parça halinde geliyor. Demir aparatı ve kolçağın kendisi. Kutusunu açtığımız zaman bir adet kolçak çıkıyor içinden. Kolçak standart bir kolçak. Geniş bir iç hacmi var. Sürgülü. Kolunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Altta yükseklik ayarı var. Montajı çok basit. Çelik ayağı önce nasıl montaj edeceğinizi göstereyim. Şoför koltuğunu en öne itmeniz gerekiyor. Daha sonrasında koltuğu öne ayar kısmından ileri doğru almanız gerekiyor ki şu kolçak demirini şu rayın altına çok rahat sokabiliyorsunuz zaten. Bakın şu anda tek seferde. Yani şuradan korkmayın. Şurada bir vidası var zaten yeri. Şunu şöyle alıyorsunuz. Şöyle itiyorsunuz ve bu kadar. Tabi bunu yapmadan önce kolçağın montajını yapmanız gerekiyor. Kolçağı ters bir şekilde tuttuktan sonra demirin ne tarafa geleceğini bilmeniz gerekiyor. İşte o yüzden kolçağı taktım mesela. Şöyle taktığınız zaman kolçak oraya denk gelmiş olacak. Onun ölçüsünü almak için size gösterdim. Daha sonrasında kolçağın altında vida yerleri var. Kutunun içinden fazla vidalar çıkar. Şu 4 tane vidayı, uzun vidayı kolçakla çelik demir arasına vidalıyorsunuz. Hemen vidalayalım hızlı bir şekilde. Bu işlem için sadece bir tornavida yeterli oluyor. Vidaların zaten yerleri belli. Siz altına taktığınız zaman zaten direkt geçmiş olacak. 4 tane vida. Altta da vida yerleri var mevcut. Yani çok hızlı bir şekilde vidalayabiliyorsunuz. Bu işlemi yaparken şarjlı matkap kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü aşırı sıkmada ürüne zarar verebilirsiniz. Yani çok fazla sıkmanıza gerek yok zaten. Bir tornavidayla kolçağın altındaki 4 tane vida bu şekil takılıyor. Şu anda kolçak raya oturtturmaya hazır. Şimdi kolçağımızı monte etmeden önce dik konuma almanız gerekiyor. Bu çok önemli. Yoksa yerleştiremezsiniz. Kolçağı dik konuma aldıktan sonra şu şekil rayın altına gelecek şekilde takıyorsunuz. Tabii daha basit giriyordu ama şu anda biraz daha zor. Şu şekil oturuyor zaten kolçağımız. Daha sonrasında her araca özel bir vidası var. Clio 4 ve Captur'larda bir tane vida. Zaten şu şekil getirdiğiniz zaman göreceksiniz ki vida yeri tam denk geliyor. Kolçağımızın bir tane vidasını sıkıyoruz.
Vidayı iyice sıktığınız zaman kolçağınız kullanıma hazır. Daha sonrasında koltuğunuzu ayarlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir tornavidayla Captur'umuza kolçağımızı monte edebildik. Yani gayet sağlam. El frenini herhangi bir şekilde etkilemiyor. İleri geri gördüğünüz üzere. Geniş bir iç hacmi var. Ya buraya işte cep telefonunuzu, sigaranızı vesairenizi koyup kullanabiliyorsunuz.